Oyunu oynasam altı üstü bir top atacağım amma abarttınız.
Hayatta olmaz abi.
Ya doğru söylüyor çocuk, karışmayın ya.
İyi.
Hadi Zeynep.
Oo, konsantremi bozuyorsunuz.
Ne haklı kız.
Evet.
Teyzemden. Eve gelince bana uğrayın, önemli.
Ne oldu acaba?
Bilmiyorum.
Hadi Zeynep'ciğim at şunu da gidelim hadi.
Ay bakamayacağım.
Zeynep hadi. Hadi.
Oley be!
Zeynep'e bak ya. Nasıl Zeynep'i? Süpersin Zeynep. Oley! Ne oluyor abi? Ne oldu?
Ne oldu? Allah yine ne yaptın Gülçin?
Abi ne oldu? Ne oluyor be?
Gülçin topu düşürdü.
Sen yap.
Gülçin ne yaptın?
Ne oluyor?
Ya Gülçin topu düşürdü.
Tamam tamam sakin sakin. Bir şey yok.
Sizi bir doktora göstermemiz lazım.
Yok Füsun Hanım. Birkaç güne bir şeyim kalmaz. Artık alıştım.
Ne demek bu ya? Nasıl alışılır ki böyle bir şeye?
Başka çareniz olmazsa.
Peki neden boşanmıyorsunuz?
Siz hiç evlendiniz mi?
Evet. Ve şu anda boşanmaya çalışıyorum.
Ne değişecek bu saatten sonra? Babamın evine geri mi döneceğim? Sanki orada durum farklıydı. Size de zahmet veriyoruz.
Lütfen. Olur mu hiç öyle şey? Siz burada kalırsınız. Ece de bizim kızlarda kalır. Ben bir kızlara bakıp geliyorum.
Ah Gülçin ah. Ah. Neden ben, neden spor hayatımı bitirdin Gülçin?
Vallahi eskiden ben de bu soruyu kendime sorardım. Neyse ki artık o günler geride kaldı.
Biz senin Süpermen halini daha çok seviyorduk Korkut abi.
Senin için hipermen bile olurum, organik çikolata. Ama sakın Yasemin duymasın.
Siz Yasemin ablayla ne zaman evleneceksiniz?
Vallahi bilmiyorum ki. Doğru zamanı bekliyoruz diyelim Zeynep'ciğim be.
Oh be ne güzel be. Bize hiç soran yok be. Ne zaman evleneceksin diye.
Lan oğlum senin ağın gitmiş vağın kalmış be. Kim evlenir lan seninle? Şu hale bak.
Hadi bakalım yatma vakti. Sabah erken kalkacağım.
Ajan sen yine ne haltlar karıştırıyorsun abi?
Söyleyemem abicim, özel.
Gel gel abi gel gel. Dikkat et dikkat et. Bak terlikler burada. Giy terliğini. Ha.
Hadi bye.
Hadi hadi iyi akşamlar. Gel abicim. Hah böyle.
Ne oldu teyze, niye aradın?
Sonra anlatırım. Geçici misafirlerimiz var.
Aa, <laughs> Ece hoş geldin.
Bu gece Ece sizde kalıyor.
Tabii ki.
Feride Hanım da bende kalacak.
Tamam.
Hadi.
Hadi Ece aşağı inelim biz.
Hadi kızım in.
Hadi bakalım.
Gülçin'in alışveriş hastalığı ilk defa işe yaradı bak.
Yasemin çek şunu burnumun dibinden. Gaz kokuyor bu.
Aman huysuz şey.
Ay ay.
Ay. Nerede kaldı Gülçin?
Füsun teyze bize uğramasın diye yukarı çıktı. Hayırdır? Senin mağara gezinti falan mı var?
Bak ne güzel işe yarıyor işte. Bak. Eren. Aa. Aa.
Kızlar misafirimiz var. Gel Ece.
Misafir mi? Yandık. Tutma şunu be. Aa, Ece hoş geldin. Gelsene. Şey kusura bakma ev biraz soğuk da.
Elektrikler kesik de o yüzden.
Bu durumu teyzeme söylemezsen seviniriz tabii.
Önemli değil, ben alışığım. Kesiklere de söylenmeyecek sözlere de.
İsterseniz size yiyecek bir şeyler de hazırlayayım.
Ee, yok yok. Sağ olun, zahmet etmeyin. Ben aç değilim.
Ne zamandır sürüyor bu?
Kendimi bildim bileli. Çocukken babam döverdi. Liseye gelince görevi abime devretti. Çaresiz bıraktım liseyi. Evlenip kurtulayım dedim. Ne çare. Kocam daha beter çıktı. Dayak yetmezmiş gibi bütün hayatı tek başına sırtlandım.
Kocan çalışmıyor mu?
Çalışmaz mı? Hem de en ağır işçi. Bütün gün kahvede oyun oynar. Akşam olunca da bulur şişenin dibini. Sonrası ortada işte.
Ben asıl Ece için endişeleniyorum. Sonu benim gibi olmasını istiyorum.
O zaman bırak da kızın okusun.
Ben istemiyor muyum? Ben bıraksam da o bırakmaz. Ne işi varmış okulda? Artist olup onun bunun kucağında mı dolaşacakmış?
Bak, madem bana güvendiniz, kalkıp geldiniz, bırak da bu işi ben halledeyim.
Artık iyice saldırganlaştı. Çok korkuyorum Füsun Hanım.
Korkma. O da bundan güç alıyor zaten. Bak senelerce sindirmiş seni. Cesur olmalısın. Göreceksin bak her şey değişecek.
Ya kızlar siz bırakın ben yaparım.
Olmaz, sen misafirsin, gel otur sen.
Ya oturulur mu?
Düzelt.
Tamam.
Hı. Hı.
Hadi şimdi yat. Sabah bol bol konuşuruz.
Olmaz.
Ne olmaz Cemre?
Mumları söndürmeden olmaz. Yangın mangın çıkar Allah korusun.
Peki tamam.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne demek?
Ya Yasemin, günlüğümü gördün mü ya? Sen mi aldın?
Ben nereden bileyim senin günlüğünü Gülçincim?
Uf ya. Ya kaç gündür bulamıyorum.
Basit bir yöntem deneyelim. En son nereye koymuştun?
Hatırlamıyorum. Sorun da o ya zaten.
Ama günlüğü hatırlıyorsun.
Kaç kere söyleyeceğim Yasemin? Geneli hatırlıyorum. Ayrıntıları hatırlamıyorum.
Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine. Kararsız olma, sen üzme herkesi. Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim? Bilmek isterim yolum.